Teşekkür ederim. Bugün artık antrenmanlar da, geçen gün akademi denetleniyordu. Ben de onlarla beraberdim. Antrenman çalışmaları da parçadan bütüne gidiyor <laughs> Ali abi. Onun için parçadan bütüne zamanımız fazla yok. Burası Trabzonspor, yarışmak zorundasın ve üretmek zorundasın. Onun için biz oyuncu grubunun kalitesi yüksek, algısı yüksek, yurt dışından gelen oyuncuların taktiksel olarak şeyleri yüksek, algıları yüksek ve bunları net bir şekilde veriyoruz. Net bir şekilde de cevap alıyoruz. Şu an itibariyle görüntü bu, iyi. Bunu hiç kesmeden, mütevazı bir şekilde. Şu an itibariyle hiçbir şey kazanmadık. Çok önemli bir galibiyet aldık. Bu bizim şehrimize de iyi gelecek, takımımıza da iyi gelecek. Ama yarından itibaren bu maçın daha değerli olabilmesi için Karagümrük maçını kazanacaksın. Onun için belediğinden parçadan bütününde parçalar parça parça yerine doğru oturuyor. Taktiksel olan değişikliklere doğru cevaplar veriyorlar. Bu beni mutlu ediyor. Herkes işin içinde. Ne kadar taktik de çalışsa ama bunun içinde duyguda ve enerjide beraber olmak gerekiyor. Şu an itibariyle görüntü o. Zaten bunun içinde olmayanlara mesajları veriyorum ve dışında tutuyorum. Tutmaya da devam edeceğim. Şimdi oyunu bir daha seyretmemiz lazım. Hocanın görüşlerine saygım var. Çok emin değilim ama oyun benim için kendi adıma baktığımda benim adıma çok doğru gittiğini düşünüyorum. Bir seyredeyim aslında. Bir daha bakayım pozisyon olarak. Ya bence bir tane vuruş var ilk yarıda. Direkten, he? Daha direkten dönen hani iyi bir şut, o da onun dışında. Onun dışında biz oyunda hem baskılı hem iyi oynadığımızı, planlarımızı doğru uyguladığımızı düşünüyorum. Sonrasında da bu oyun içinde bunlar var. Tabii ki rakibin eksik kalması bizi daha fazla topa sahip olmamızı ve üretmemizi de sağladı. Psikolojik yarışın içinde diğer takımlar da var. Yani öyle bir durum oluyor ki 13-14. Haftada final maçı gibi bir hava yaratılıyor. Böyle bir durum yok. Yani daha çok maç var. Ligde takımlar 5-6 maç üst üste kazanıyor. Bugün Galatasaray, bugün Beşiktaş, bugün Başakşehir. Yani bunlar çok iyi organize olan, iyi oyunlar oynayan takımlar. Onun için herkes devam edecek. Onun için ben gene üstüne basarak söylüyorum. Taraftarımızın o yani sevgisine, hoşgörüsüne, desteğine ihtiyacımız var. Biz Trabzonspor olarak her zaman bunun içinde olacağız ve yarışacağız. Ben 1999-2000'den beri antrenörlük yapıyorum. Toplamda 3 kere falan hakem hakkında konuşmamışımdır. Ve böyle şeylerden de kafamı hiç karıştıracak bir durumu oluşturmuyorum. Bunlar sadece gündem oluşturuyorlar. 10 saat sürmüyor. 2 saatte, 3 saatte, 4 saatte bitiyor. Ben sahanın içinde 68'e 105'te kalmaya devam edeceğim. Onun için bu böyle devam edecek. Çok beni ilgilendiren bir konu değil. Sahanın içindeki oyuna bakıyorum. Neyi planladık, neyi uyguladık benim için daha değerli. Bence kırılmandan çok ben şöyle bakıyorum. Biz oyunun içinde oyuncu şunu bana hissettirdi. Ne görev verdiysek bunu uygulamaya çalıştılar ve denemeye çalıştılar. Bence şuydu, oyundaki mesaj şuydu. Bakasetas'ın Oyunun başında rakip arkasına sırtı dönük attığı bir pas var. Böyle çok kritik bir offside pozisyonuydu. Ve offside'ti pozisyon. Aynısından gol attık. Maxi Gomez 13 oynadı bugün. Rakip arkasında çözüm noktalarından bir tanesiydi. Bence oyun planına sadık kalıp oynamak, dersine çalışmak %100 olmasa da büyük bölümde karşılığını alıyor. Bence oyunun başındaki Bakan'ın attığı pas aslında o gün bütün oyuncu grubunun bugün oyuna nasıl odaklandığının çözüm noktalarındaki anahtar kelimesi olduğunu düşünüyorum. Vallahi bir de Fenerbahçe'nin çok direkt oyun oynadığı yerde aslında biraz risklerimiz de vardı. Ama ikisi de çok yüksek konsantrasyonda oynadılar. Kasım kendilerini şey yapmadılar, kaçırmadılar. Çok iyi oynadılar. Bir Vitor'un geldi, yine bir top veya bir darbe geldi. Ufak bir şeyi var. Bazen yapacak bir şey yok. Belki çirkin gözükmüş olabilirler ama <laughs> yapacak bir şey yok. Onun için tebrik ediyorum onları da.
Evet.
Bilmiyorum şu anda bakıyorlardı ne olduğunu. Ameliyat ufak bir operasyon geçirdi. Vitor için mi söylüyorsun? Bir operasyon geçirdi küçük ama daha sonrası bir boşlukta o diğer operasyonu geçirecek. Şimdilik böyle devam edecek.
Evet. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.